Arkadaşlar merhaba. Neredeyiz bugün? Atlas Dizel'deyiz. Niye geldik? Arabamızda bir e, sallantı vardı sabahları. Özellikle soğukken. Yani e, mekanik ustamız Özer Oto bizim e, bunu bir dizelciye göstermemizi gerektiğini söyledi. Yani pompa enjektör olayına bakılması gerektiğini söylendi. Ben de çok eskiden tanıdığım Atlas Dizel'de Ali abinin yanına geldim. Şimdi Ali abi sorunu, sıkıntıyı, çözümü, mevcut durumu size bir anlatsın. E, mevcut sizler de araçlarınızda bu tarz sıkıntılar yaşıyorsanız mutlaka bir e, Ali abiyle görüşün ya da bulunduğunuz ildeki bir e, dizel ustasıyla, yani pompa enjektör ustasıyla görüşün. E, şimdi Ali abimize sözü bırakıyorum. Ali abi merhabalar.
Merhabalar. Merhabalar, hoş geldin.
Hoş bulduk abi. E, sözü sana bırakayım ben.
Ah, evet, sözü bize bıraktın. Şimdi biz aracın eee, geldiğindeki şikayetini dinledik.
Hı hı.
Eee, bu şikayet üzerine bir arıza tespit cihazımızı bağladık.
Hı hı.
Orijinal arıza tespit cihazımızda eee, yakıt sisteminin görülmesi gerektiğini zaten senin eee, mekanikçi ustan da söylediği gibi biz de eee, kontrolünü yaptık. Daha sonra da enjektörlerin sökülmesi gerektiğini söyledik. Daha sonra enjektörlerini güzelce söküp daha sonra onu getirip makinamıza bağladık.
Hı hı. Şu cihazda yapıldı.
Makinamızda burada değerlerini gördükten sonra enjektörü bağladığımız bu makinede değerlerini gördükten sonra bu işlemin sonrasındaki kısma geçtik. Ne yaptık? Enjektörümüzü aldık. Enjektör dediğimiz çeşitli tipte enjektörler var. Denso tip var, Siemens var, Bosch var. Birçok tipte enjektör var. Bunların yedek parçaları var. Bu yedek parçaları kullanarak enjektörleri tamir ederiz. Şimdi Engin kardeşimin, yani senin de arabanda e, bu enjektörlerin ayar görmesi gerektiğini makinamız bize söyledi.
Hı hı.
Bu ayar görmesi gerektiği için e, enjektörlerimizi burada dağıttık, dağıttık, topladık. E, içerisindeki ayar şimlerini e, olması gereken değerleri versin diye e, içine tatbik ettik. Daha sonra taktık, topladık. Topladıktan sonra tekrar makinede önceki değerlerine göre karşılaştırdık. Önceki değerlerinde bize e, rakamlar farazidir. Atıyorum dört gelmesi gereken rakam öncesinde iki buçuk geliyorsa biz onu dört fabrikasyon ayarına göre ayarladık. Makinamız bize okey verdikten sonra enjektörlerimizi toplayıp tekrardan arabanın üzerine taktık. Arabanın üzerine taktıktan sonra da e, temizliğini yapıp yol testine çıkmamız gerekiyor. Yol testinden önce makinamıza tekrar bağladık. Arabada herhangi bir arıza olmadığını gördük. Arıza tespit cihazı bize okey verdikten sonra da arabayla yol testine çıktık. Araba geldiğinde sabah sallantı ve çekişteki e, uzun vadeli dönemde kullanıcının e, yani Engin kardeşimin burada e, hassasiyetinden dolayı da baktık. Öncesine göre performans artacak mı diye kendimiz de görmek istedik ki olacağı da az çok biliyorduk zaten. Enjektörleri taktık.
Beraber teste çıktık. Engin kardeşim arabanın performansındaki e, artışı gördü, mutlu oldu. Biz de çok mutlu olduk. E, onun dışında arabada herhangi bir arıza olmadığını da şu anda gördük. E, arabamızın işlemini bitirdik. Engin kardeşimle mutlu mesut ayrılacağız inşallah. Sizleri de her zaman dükkanımıza bekleriz. E, burada e, müşteri ilişkisi yok. Burada dostane, arkadaşlık e, çerçevesinde, abi kardeş çerçevesinde. Fiyatlarımız da mümkün olduğunca bu vicdan çerçevesinde e, düzgün tutmaya çalışıyoruz.
Bahsedeceğim.
E, inşallah sizleri de bekleriz.
Arkadaşlar ben arabanın önceki halini de bildiğim için sekiz yıldır kullanıyorum. Ben inanamadım yani, inanılmaz bir çekiş e, farkı oluştu arabada. Bir de şöyle bir şey var. Ali abi çok güzel bir şeyden bahsetti, vicdan diye. İsteseydi benim arabamın memelerini falan, e, enjektörlerini çok rahat bir şekilde değiştirebilirdi.
Tabii tabii meme de değiştirebilirdik. Valve de değiştirebilirdik.
Baktığında sadece şunu söyledi. Ben bunu ayarla temizlikle kurtarırım. Hiçbir şeye gerek yok. Şimdi bu enjektörlerin tanesini almaya kalksanız on iki ile on beş lira arasında değişiyor. Yani ortalama elli altmış bin lira gibi masraf çıkacaktı ortaya. Ali abi dedi ki hiç bunlara gerek yok. Hatta memelere baktı. Onlarda da herhangi bir şimdi şu anda hani acil değişmesi gereken bir şey yok. Tabii zamanla kullanımla bunlar aşınıyor. Ama e, ayarla kurtarırız dedi. Ben arabanın önceki halini de bildiğim için ben inanamadım e, arabanın şu anki değişimine. Tabii bunu biraz daha uzun vade kullanıp görmek lazım. E, ben size eskiden beri tanıdığım için tavsiye ediyorum. Normalde bir işi yapar dener, belli bir süre geçer, ondan sonra e, ben tavsiye ederim biliyorsunuz. Ama ben anlık gördüm değişimi ve geçmişten de tanıyorum Ali abiyi. E, sizler de kilometreniz gereği özellikle cay motorlu araçlarda yüzde yüz elli bin arasında mutlaka bu enjektörlerinizi temizletin arkadaşlar. Hem yakıttan tasarruf edersiniz hem e, performans alırsınız araçtan. E, Ali abiye ulaşmak istiyorsanız Ankara Şaşmaz'da yeri Atlas Dizel. Zaten Google'a da yazdığınız zaman e, ya da navigasyonda yazdığınız zaman direkt buraya kadar gelirsiniz. Ben numarasını da paylaşacağım. E, Engin Hoca yönlendirdi derseniz Passat gruptan da size gerekli indirimi de sağlayacaktır. Herkese e, beni izlediği, dinlediği için teşekkür ediyorum. Herkese hayırlı günler arkadaşlar.